Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İngiltere Başbakanı Rishi Sunak'ın, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ile randevusuna sadece saatler kala görüşmeyi iptal etmesine Yunan siyasilerden tepkiler sürerken, Yunan Çözümü Partisi, bu iptal yaşanırken İngiltere'nin Türkiye ile savunma anlaşması imzalamış olmasını da eleştirdi. Sunak'ın Mitsotakis ile bugün için planlanan görüşmesini iptal kararı Yunan kamuoyunda geniş yer tutarken, hem iktidar hem de muhalefet partileri karara tepki gösterdi. Haziran iki bin yirmi üç genel seçimlerinde yüzde dört virgül kırk dört oy alarak üç yüz sandalyelik mecliste on iki milletvekiliyle temsil hakkı kazanan aşırı sağcı Yunan Çözümü Partisi'nden yapılan yazılı açıklamada, Mitsotakis halihazırda İngiltere'deyken İngiltere Başbakanı Sunak'ın Mitsotakis ile görüşmeyi reddetmesi, egemen devletlere değil, Muz Cumhuriyetlerine yakışır akıl almaz ve benzeri görülmemiş bir tahriktir, ifadesi yer aldı. İngiltere ile Türkiye arasında yirmi üç Kasım'da Savunma İşbirliği Niyet Beyanı imzalanmasına dikkat çekilen açıklamada, anlaşmayı Savunma Bakanı'nın kendisi coşkulu yorumlarla duyurdu, ifadesi kullanıldı. Yunan Çözümü Partisi, hükümetten olayın ayrıntılarına ilişkin açıklama talep etti. Yunanistan Hükümet Sözcüsü Pavlos Marinakis, S K A T V'ye yaptığı açıklamada, alışılmış bir durum değil. Önceden benzer bir uygulama olmuş mu diye araştırıyoruz, bulamıyoruz, dedi. Sunak ile görüşmenin iptal edildiğinin, Mitsotakis'in İngiltere'de ana muhalefetteki İşçi Partisi lideri Keir Starmer ile görüşmesi sırasında öğrenildiğini kaydeden Marinakis, Sunak'ın, Mitsotakis'in, Elgin mermerlerinin Yunanistan'a iadesini ve Yunanistan'ın temel tezlerini dile getirmesinden rahatsız olduğunu tahmin ediyoruz, dedi. Marinakis, ülkeler arasında bazı konularda fikir ayrılıklarının bulunmasının doğal olduğunu vurgulayarak Yunanistan'ın bu konuyu İngiltere ile ilişkilerde genelleştirmek istemediğini, Sunak'ın kişisel tavrı olarak değerlendirdiklerini kaydetti. Yunanistan'ın ana muhalefet partisi Radikal Sol İttifak'ın, Syriza, lideri Stefanos Kasselakis, X sosyal medya platformu hesabından yaptığı açıklamada, Sunak'ın kararının kabul edilemez olduğunu belirtti. Kasselakis, açıklamasında Parthenon, Elgin, mermerleri konusu, bütün milletin tarihini ilgilendiren ulusal bir meseledir. Kültürel zenginliğin doğal çevresinden çalınması ile ilgili ahlaki bir konudur. Tüm kurumların hakkımıza saygı duymasını talep ediyoruz, ifadelerine yer verdi. Mitsotakis, dün akşam yaptığı yazılı açıklamada, İngiltere Başbakanı'nın programlanmış görüşmemizi, görüşmeye saatler kala iptal etmesinden duyduğum rahatsızlığı dile getiriyorum, ifadesini kullanmıştı. Yunanistan Başbakanlık Ofisi'nden cumartesi yapılan açıklamada, İngiltere'ye üç günlük ziyarette bulunacak Mitsotakis'in salı yerel saatte on iki kırk beşte Sunak ile görüşeceği duyurulmuştu. Atina Akropolü'nün bir parçası olan Elgin mermerleri, Londra'da Britanya Müzesi'nde yer alıyor.
bin sekiz yüzlü yılların başında İstanbul'da büyükelçilik yapan Lord Elgin, heykel ve kabartmalarını incelemek ve rölövelerini çıkartmak üzere izin alarak mermerleri İngiltere'ye götürmüştü. Atina, uzun yıllardır mermerlerin iadesini istiyor. Miçotakis, Yunanistan'ın Elgin mermerleri konusundaki görüşleri bellidir. İngiliz mevkidaşımla bunları ve Gazze, Ukrayna, iklim krizi, göç gibi uluslararası gündemdeki büyük sorunları konuşma fırsatım olmasını umardım. Görüşlerinin doğruluğuna ve adil olduğuna inanan kimse asla görüşlerin çatışmasından korkmaz, değerlendirmesinde bulundu. İngiliz medyasına verdiği demeçte British Museum'da bulunan Elgin mermerlerinin Yunanistan'a geri gönderilmesi gerektiğini belirten Miçotakis, Atina Akropolisi'nden İngiltere'ye götürülen ve geri kalan kısmı Atina'daki Akropolis Müzesi'nde sergilenen Elgin mermerlerinin bu şekilde iki ayrı ülkede sergilenmesini, Mona Lisa tablosunu ikiye kesip sergilemeye benzetti. Miçotakis bu akşam İngiltere'de ana muhalefetteki İşçi Partisi lideri Keir Starmer ile görüştü. Yunanistan-İngiltere ilişkilerinin ele alındığı görüşmede, Avrupa güvenliği, göç meselesi, iklim krizi, Orta Doğu'daki son gelişmeler gibi konularda değerlendirildi. Yunanistan Başbakanlık Ofisi'nden cumartesi yapılan açıklamada, İngiltere'ye üç günlük ziyarette bulunacak Miçotakis'in salı yerel saatte on iki kırk beşte Sunak ile görüşeceği duyurulmuştu. Atina Akropolü'nün bir parçası olan Elgin mermerleri, Londra'da Britanya Müzesi'nde yer alıyor. bin sekiz yüzlü yılların başında İstanbul'da büyükelçilik yapan Lord Elgin, heykel ve kabartmalarını incelemek ve rölövelerini çıkartmak üzere izin alarak mermerleri İngiltere'ye götürmüştü. Atina, uzun yıllardır mermerlerin iadesini istiyor. Ayrıca Türkiye ve İngiltere arasında bir Ocak iki bin yirmi bir'de yürürlüğe giren serbest ticaret anlaşmasının güncellenmesi yönündeki hazırlıklara devam ediliyor. Sürece ilişkin olarak Türkiye'nin Londra Büyükelçisi Ertaş, mevcut anlaşmanın, İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkışının ardından farklı ülkelerle imzaladığı ilk serbest ticaret anlaşması olması açısından önemli olduğunu belirtti. Mevcut haliyle iki ülke arasında mal ticaretini içeren anlaşmanın kapsamının güncellenerek genişletilmesinin hedeflendiğini ifade eden Ertaş, dünyanın altıncı büyük ekonomisi konumundaki İngiltere ile ticaret hacminin iki bin yirmi ikide on sekiz virgül dokuz milyar dolar olarak gerçekleştiğini söyledi. Ertaş, İngiltere'nin Türkiye'nin ihracatında ilk beş ülke içinde yer aldığının altını çizerek, S T A ile en önemli ihraç pazarlarımızdan biri olan İngiltere pazarına girişte mevcut koşulların korunması ve ihracatçılarımızın bu pazardaki rekabet güçlerini devam ettirmeleri sağlanabildi, ifadesini kullandı.
Öte yandan her iki ülkenin anlaşmanın kapsamının genişletilmesini arzuladığına işaret eden Ertaş, anlaşmada yer alan gözden geçirme hükmü çerçevesinde, mevcut S T A'nın ilave alanları içerecek şekilde genişletilmesi ve güncellenmesine yönelik çalışmalara başladık, diye konuştu. Temmuz'da yayımlanan ortak bildiriyle S T A güncelleme müzakerelerine başlanmasına yönelik karşılıklı niyet beyanının yapıldığını vurgulayan Ertaş, her iki tarafta da bu yönde güçlü bir siyasi irade mevcut. Müzakerelerin teknik boyutlarına ilişkin çalışmalar her iki ülkede sürüyor, diye konuştu. Ertaş, müzakerelere hazırlık sürecine ilişkin şu bilgileri verdi. Son olarak İngiltere tarafı yürütülecek müzakereler öncesinde iş dünyasının ve kamuoyunun görüşlerinin alınmasına ilişkin beş Ocak iki bin yirmi dörtte sona erecek bir istişare süreci başlattı. Bizde bu süreç devam ediyor. Her iki ülkedeki gerekli hazırlıkların tamamlamasıyla mümkün olan en kısa sürede müzakerelere başlamayı ümit ediyoruz. Ertaş, güncellenen S T A'nın her iki ülke arasında mal ticaretine ilave olarak hizmet ticareti, yatırımlar ve e-ticaret gibi alanları kapsamasının hedeflendiğini, aynı zamanda tarım alanında ilave tavizler almayı hedeflediklerini anlattı. Güncellenecek ve kapsamı genişletilecek S T A'nın ihracatı ve karşılıklı ticareti daha da artırmaya imkan sağlayacağını dile getiren Ertaş, ticari ve ekonomik ilişkilerimiz, stratejik ortaklığımıza uygun şekilde daha da güçlenecek, dedi.